Pazının faydaları saymakla bitmiyor. Besin değeri olarak ıspanağa benzeyen pazı da yok yok. Pazının bilinmeyen faydaları nelerdir? Haberimi sonuna kadar izleyin, beğenin, paylaşın, kanalımıza abone olun.
Engellilerin sesi olmak istiyorsanız izlediğiniz videoları paylaşınız. Çünkü bu videolardan elde edilen gelir gerçek ihtiyaç sahibi engellilerin ihtiyaçları için kullanılacaktır, unutmayın. Hepimiz birer engelli adayıyız. Lütfen duyarsız kalmayalım. Bundan sonra da izleyeceğiniz ve izlediğiniz videoları paylaşınız. Teşekkür ederiz.
Pazı modern çağ hastalıklarından biri olan Parkinson ve Alzheimer beyin rahatsızlıkları için faydalı bir besindir. Beynin ihtiyacı olan proteini sağlar. Ayrıca hafızayı güçlendirir. Şekerden koruyor. Diyabet günümüzde birçok kişinin yakındığı bir hastalık haline gelmiştir. Şeker hastalığı bulunan kişiler her şeyi yiyemez, yediklerine dikkat etmek zorundadır. Diyabet riski altında olan ya da diyabet hastalığı olan kişiler rahatlıkla pazı tüketebilir. Bu şifalı sebze kan şekeri seviyesini düzenlemeye yardım eden siringik asit ve lifler içerir. Diyabet riski altındaysanız ya da şeker hastalığınız varsa mutlaka bol bol yeşil yapraklı sebzeler tüketmelisiniz. Kanserle savaş. Birçok yeşil yapraklı sebze gibi antioksidan özelliği olan bir sebzedir. İçerdiği antioksidanlar sayesinde antikanser özelliği vardır. Yani kansere karşı koruyucudur. Özellikle kolon kanserini önlemeye yardım eder. Kanserden korunmak için bu şifalı sebzeyi tüketebilirsiniz. Hemoroid. Hemoroid yani basur rahatsızlığına karşı çözüm arıyorsanız mutlaka pazıyı deneyip kullanabilirsiniz. Pazı haşlanarak, lapası hazırlanarak basur memelerinin üzerine konursa hemoroide fayda sağlar. Aynı zamanda vücutta ulaşabilecek deri hastalıklarına ve şişliklere de iyi gelir. Keskin gözler. Yüksek miktarda beta karoten içeren pazı bu özelliğiyle göz sağlığını korumaya yardım eder. Glokom, gece körlüğü gibi göz rahatsızlıklarına iyi gelir. Nasıl tüketilir? Ispanak gibi yaprakları temizlenerek yıkanır ve yemeği yapılır. Ayrıca yumurta kırılarak kavurması yenilebilir. Çiğ olarak pişirilmeden salatalara doğranabilir. Pazı dolması şeklinde sarma yapılarak da pirinçle tüketilebilir. Suyu da şifa veriyor. Yemekler ile birlikte yenen pazı hazmı kolaylaştırıcı ve yardımcı olduğu için tercih edilebilir. Haşlanan pazının suyu da tüketilebilir. Pazı suyu damar sertliğinin giderilmesinde fayda sağlar. Ayrıca kabızlığın giderilmesine yardımcı olur. Hardal ile birlikte tüketilirse gazları giderdiği ve dalak hastalığına iyi geldiği bilinir.
Ağrı kesici. Kas ve kemik ağrılarından kurtulmak için pazı tüketebilirsiniz. Çünkü ağrı kesici özelliği pazı faydası arasında yerini alıyor. Pazıda bulunan vitaminler kan dolaşımını hızlandırarak baş ağrısı ve kemik ağrısını yok etmektedir. Enfeksiyonu temizler. Antioksidan maddeler bakımından zengin olan pazı, sistit durumunda enfeksiyonu temizler. İdrar yolu enfeksiyonunu sık sık yaşayan kişiler pazı tüketimine önem vermelidir. Sindirim dostu. Lif içeren pazı sindirimi rahatlatmasıyla ön plana çıkıyor. Bu nedenle pazı gaz yapar mı diye endişelenmeyin. Emziren anneler de bu sebzeyi tüketebilir. Mideyi rahatlatan ve yemeklerin kolayca sindirilmesini sağlayan pazı, mide asitlerini de düzenlemektedir.
Kalsiyum takviyesi. Pazı güçlü bir kalsiyum kaynağıdır ve kemik gelişimine destek olmaktadır. Pazı bebeklere kaç aylıkken verilir diye merak içinde olan anneler 6 aydan sonra pazılı yemekleri güvenle verebilir. Diş ve kemiklerin daha sağlıklı şekilde oluşması için hem gebelik döneminde hem de katı gıdaya geçiş döneminde annelere kolaylık sağlar, kilo vermeye yardımcı. Pazı kalori değeri düşük olan besinlerdendir. Bu nedenle diyet beslenmesinde sıkça yer alır. Kilo vermek isteyenlerin lif kaynağı olan pazı, yağ yakımına da yardım eder. Pazı yemekleri ya da pazı suyu hazırlayarak metabolizmanızı canlandırıp kolayca kilo verebilirsiniz. Folik asit kaynağı. Pazı folik asit içermektedir ve bu özelliğiyle hamile beslenmesinde de adını duyurur. Bebeğin gelişimini destekleyen folik asit pazıda da bulunur. Midede sindirimi kolay olan pazı, anne adayları tarafından tercih edildiğinde sağlıklı bir gebelik gelişimi gözlemlenir. Saçları besler. Vitamin değeri yüksek olan pazı, saçları dipten uca kadar besleme yönüyle ilgi görmektedir. Bu sebzeyi hem tüketerek hem de suyundan saç maskesi yaparak değerlendirebilirsiniz. Saçlarda oluşan solgunluğu ve koparak dökülmeyi önlemek için pazıya hayatınızda yer vermelisiniz. Saç bakımı kansızlığı giderir. Yaklaşık 100 gram pazıda 1,8 gram demir bulunur. Bu oran ise kansızlık çeken kişiler için oldukça tatmin edicidir. Kansızlık problemini gidermek ve kan oranını yükseltmek için pazı tüketimi önerilir. Boğaz yolunu rahatlatır. Pazının öksürük kesme ve balgam söktürme gibi özellikleri de unutulmamalıdır. Kış hastalıklarına yakalandığınızda boğaz yolunun tahrişini önlemek için pazı tüketmeniz tavsiye edilir. Pazı çorbası ya da pazı suyu içerek solunum yollarını iyileştirebilirsiniz. Bağışıklığı güçlendirir. Pazı besin değeri incelendiğinde A, C, D ve K vitaminleri gözlemlenir. Bu vitaminler ise bağışıklık sistemini güçlendirme konusunda başarılıdır. Çocukların ve yetişkinlerin daha dirençli bir yapıya sahip olması için mevsimi geldiğinde pazı tüketmesi önemlidir. Pazının besin değeri yüksek, kalori değeri düşüktür. Bu nedenle sağlıklı yiyecekler arasındadır. Tansiyonu dengeler, sindirim sistemine dost, kemikleri güçlendirir, şeker hastalığına iyi gelir, kanserden koruyucu özelliği vardır, göz sağlığı için faydalıdır, saçları canlandırır ve korur, idrar söktürücüdür, kansızlığa iyi gelir, kırmızı kan üretimini destekler, İdrar yolu iltihabına iyi gelir, öksürük sorunu yaşayanlara çaredir, kan şekerini düzenler, sindirim sistemini çalıştırır, hazmı kolaylaştırır, kabızlığı önler, unutkanlığa iyi gelir, demir eksikliğini önleyici etkisi vardır, C ve K vitamini bakımından zengindir, kalp krizi riskini önler, depresyona iyi gelir, halsizlik ve yorgunluğa iyi gelir, iştah açıcı özelliği vardır, dalak ve böbrekteki ağrıları önler.